Ben Yavuz Akkurt, aslen Kahramanmaraşlıyım. Firmamız Kahramanmaraş merkezli. on yedi yıldır inşaat sektöründeyiz. Gerek endüstriyel yapı, gerek hastane, okul ve konut projeleri olarak on yedi yıldır sektörün içerisindeyiz.
Ciddi bir istikrar var ve çok da keyifli projeye imza atmışsınız. Hayırlı olsun bu arada yeni projenizde. Biraz ben projeyle alakalı da bilgi almak istiyorum efendim.
Tabii ki. Projemiz Söke ilçesinde Kuşadası yolu üzerinde. Projemizde beş tip projemiz var. Karma projemiz. Projemizde bahçe katlı iki artı bir daireler, loft daireler, dupleks üç artı birler, dupleks dört artı birler, bireysel havuzlu dört artı bir projelerimiz mevcut.
Evet. Yani biraz arz talep meselesi. Artık insanlar da o şehir hayatından, o binalardan yoruldu gerçekten.
Evet, şimdi insanlarımızın alım gücünü düşündüğümüz zaman insanların belli bir bütçeleri var. Bu bütçeye istinaden işte ben apartman dairesinde oturmak istemiyorum, bahçeli bir dairede oturmak istiyorum dediğinde bu tip projemiz var. Aslında baktığımızda her bütçeye uygun, her koşula uygun dairelerimiz mevcut.
Çok da seviyorsunuz mesleğinizi. Ben bunu da hissettiğim için söylemek, on yedi yıl geçmiş evet ama o heyecan hala sizde var. Bence insanları mutlu etmeyi de çok seviyorsunuz.
Evet, insanlara hizmet etmeyi seviyoruz.
Şöyle bir geriye dönüp bakınca hayal ettiğiniz yer mi ya da bundan sonraki hedef ve projelerinizde neler olur?
Buradan sonraki tabii ki projelerimiz var. Zirve hiçbir zaman için değişmez, her zaman ileridedir. Zirve hiçbir zaman için bitmez.
İnşallah başka programlarda da görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın diyelim.
Teşekkür ederim efendim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Sizlerin de efendim sağ olun.